Saygıdeğer avcı dostlar, merhabalar. Evet, avlağımızda bugün yürüyüş avı yapacağız. Bu mevcut zemine çok dikkatli basarak, daha önce yağan yağmurun zemini ıslatmasından ve yumuşatmasından da faydalanarak yavaş yavaş gezinmekten ibaret bir avcılık. İşin esası mevcut av hayvanlarını yatağında yakalayabilmek. Onlara üç metreye beş metreye kadar, olmadı on metreye kadar sokulabilmek. Arada bir belirli mesafelerde çevreyi iyice dinlemek, ardından tekrar yürümek ve mevcut hayvanların bıraktığı izlerden yararlanaraktan da onlara ulaşmayı sağlamayı amaçlayan bir avlanma türü. Esasen ben yürüyüş avını çok da seviyorum. Sonbahar ve kış dönemlerinde e, kuru yaprakların olmadığı zamanlarda başarıyla yapılabilen bir avcılık türü bu. Bir de avcı ile doğayı bütünleştiren ve e, tıpkı yaban hayvanları kadar hassasiyetlerinizi, duyularınızı ön plana çıkartan bir avlanma türü. E, son derece sakinlik gerektiren, mümkünse yalnız yapılmasında yarar olan, bir başka gürültü öznesine yer vermeyen son derece önemli, heyecanlı ve bir diğer ifadeyle belki de ustalık gerektiren bir avlanma türü. Bu vesileyle bugün İlhan Hoca Doğada programında sizlerle bu avlanma türünün bir örneğini paylaşmak istiyorum. Bu vesileyle sizlere ve bana rast gelsin, iyi seyirler temenni ediyorum.
Değerli avcı dostlar, üç adetten oluşan küçük domuzları bulunduğum noktadan gördüm. Bu tür domuzlarda yine iri domuzların da olması gerektiğini düşündüğüm için belirli bir süre hem onları izledim, hem bekledim, hem de çekim yapma fırsatı buldum. Fakat küçük olmaları vesilesiyle de zaten ateş etmeyecektim. Ama bu dönemde katım dönemi, çiftleşme dönemi, erkek azılı domuzlar da bölgede bulunabilirdi, sürünün içerisinde olabilirdi. Üçün dışında da sürünün diğer bireylerini görmediğim için uzunca bir süre bekledim. Sonra onlar doğal olarak bana çok yaklaştılar ve kokumu alıp gittiler. Ben de hemen arkalarından yavaş yavaş sürünün diğer bireylerinin olup olmadığına baktım. E, enteresan bir durumdur. Üç tane yavru bu bölgeye gelmiş. Herhangi taze bir yatak da yok sürüyle ilgili. Sürünün geri kalanı ile ilgili herhangi bir duyum da almadım. Görsel bir durum da söz konusu tespit olmadı. E, dolayısıyla günün bu saatinde e, takriben saat on civarı yaylım yapan, burada beslenen yaban domuzlarıyla karşılaştık ve onlara sakin bir şekilde hiç hissettirmeden atış mesafesine kadar çok yaklaştık. E, bu önemli bir olguydu. Ümit ederim avın devamında daha irilerini, mümkünse de azılı domuzları bulmak nasip olacak. Rast gelsin.
Değerli avcı dostlar, İlhan Hoca Doğada programından hepinize saygı ve sevgilerimi arz ediyorum. Evet, ormanda yavaş yavaş dolaşaraktan bizim yerel anlamda yürüyüş avı olarak ifade edebileceğimiz avı yalnız olarak icra ediyorum. Bu kapsamda çok sessiz olmanın önemini vurgulamak isterim. Bu doğrultuda daha önce atamadığım ve çekimlere de yansımayan bugün içerisinde dört metreden bir azılı domuzu e, kaçırdım. Maalesef onu atamadım. Ardından bir başka bölgede dört ya da beş taneden oluşan bir başka yine sürü domuzları kaçırdım.
Sonra ardından bu tek domuzu bulma fırsatı yakaladım. İlk atışta vurmak nasip olmadı. İkinci kez e, iyi bir atış noktasıyla, vuruş noktasıyla da almak nasip oldu. Evet değerli avcı dostlar, her zaman azılı domuzlar çok da nasip olmuyor. Ama e, bizim hedefimizde her zaman bunun gibi güzel azılı domuzlar var. Çünkü bu azılı domuzlar hem tarımsal anlamda hem de çevresinde yaşayan hayvan ve insanlara zararlı olması noktasında son derece e, olumsuz etkiler yapabiliyor çevre, çevrelerinde. E, hem trofe değeri olması vesilesiyle hem de bu e, zararlardan bertaraf etmek noktasında bu tür domuzları özellikle al, e, vurmaya ve bulmaya çalışıyoruz. Fakat çok da kolay olmuyor. Uzun zamandır e, bu ve buna benzer azılıları takip etmekteyim. Bugün nasip oldu, Allah'a şükürler olsun diyelim. Bu güzel azılıyı e, sizlerle paylaşmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek isterim. Evet değerli avcı dostlar, arazideki yürüyüş sürecim devam edecek. Ee, ümit ederim yine bu bölgede başka e, azılılarla ya da sürü domuzlarla da e, karşı karşıya kalacağız. Bu vesileyle İlhan Hoca Doğada programımızdan, programından hepinize rast gelsin dileklerimi iletiyorum. Kazasız belasız avlar temenni ediyorum. Rast gelsin efendim.